Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Bu arada şu isimden de sıkıldım. Yani sıkıldım değil de böyle bir değişiklik, bir ara yine demiştim değiştirsek ne yapsak. Bu sıralar iyice böyle bir şey geldi. Galerici Gökay mı yapsak? İşte bazısı diyor yok Pertçi Gökay, Taklacı Gökay. Hani onlar abes de Galerici Gökay ismi böyle bir kafama oturmadı değil. Öyle bir şey düşünüyorum. Şimdilik düşünme aşamasında. Acaba diyorum hani şeyden kaybeder miyiz, izlenmeden insanlar unutur mu isimden tanınmışız ama şimdi doblocu herkesin aklına, ilk tanıyanların aklına Doblo olarak geliyor ama galerici biraz daha geniş bir şey. Öyle bir şey var aklımda. Sonuçta alsatçılıktan artık geçiş yaptık yani galericiyiz diyebiliyoruz. Beyler Passat CC bu araba şimdi ben alana kadar açıkçası şey bakıyordum böyle. Bu ne ya diyordum, böyle bir değişik ama insanın da içine böyle gıcıklamayan bir araba değil. Hele şu direksiz kapıları adamı mest ediyor. Böyle bir spor araba görüntüsü var. Araba hem geniş, 5 koltuk. Hem 5 kapı işte, tek kapı değil araba ama direksiz. CC benim bildiğim kadarıyla kupe kabrio demek ama araba ne kupe ne kabrio ama CC demişler. Kötü mü etmişler, etmemişler abi. Güzel de farklı bir seçenek bence. Şimdi bu arabamız beyler 1.8 TSI DSG vites, eski tip DSG, 6 ileri diye biliyorum, yanlış olmasın. Kullanımı çok keyifli bir araba. Çünkü normal Passat'tan biraz daha bana göre yol tutuşu daha güzel. Böyle arabaya koydum 180-190. Hakikaten böyle yolu böyle kaplanlar gibi yakalıyor böyle dönerken falan filan, insana bir haz veriyor kullanımında. O yüzden hoş bir araba. Yani Passat, bende Passat var. İşte 1.4 benzinli şu bu değil de bende Passat CC var. Ha bu böyle bir Passat var diyorsun. Geliyorlar bunu görüyorlar. Bu nasıl Passat ya, böyle değişik Passat'mış. Böyle aşiret çocuğu almış. Farklı bir hava getirmiş. Şimdi örnek veriyorum. Doğuda yaşayan arkadaşlar ne demek istediğimi anladılar. Abi bir gidiyorsun işte doğuda çoğu sokakta durumu yani şey anlamaz, kimse yanlış anlamasın. Durumu iyi olanlar genelde Passat, olmayan işte Fluence alır. İşte biraz bir tık düşüren Fluence'e düşer, bir tık yükselten Passat'a çıkar. Bu araba böyle işte aşiret çocuğunun arabası veya işte müteahhitin çocuğunun arabası gibi gözle bakılır. Genç arabası derler. Abi cayır cayır bir bagajı var. Bu arada çakmak kalmış şurada. Şunu da alalım. Şu lazım olur bize. Bu nimettir bu arabalardan çıkan. Bagajı baba normalden geniş. Jantımız bayağı da büyük bir jantı varmış. Yol tutuşun buna da etkisi var bayağı. Jant, lastik geniş. 10 numara bir bagajı var işte. Lastiğimiz, istetmemiz burada. Şurayı güzel kullanıyorsun. Zaten dediğim gibi geniş araba olduğu için arabanın bagajıyla hele pikniğe mikniğe gitmekle kimse uğraşmaz herhalde bu arabayla. Arabanın böyle tavanı mavanı alçak, böyle spor görüntüsü var. Rüzgarı yalıyor, böyle deliyor geçiyor. Arka camları ufak kalıyor biraz. Bu arada bu araba 4 kişilik arkadaşlar. Şu arka koltuğu gösterelim. Şurada ortada bir ıvır zıvır kısmımız var. Bir kol dayamamız var. Şunu da açayım. İşte şurada bardak mardak takılma kısmı. İşte arabamız 4 koltuk sadece.
Ön tarafta yine aynı şekilde bir kol dayamamız var. Arka camlar da direksiz. Çerçevesiz mi diyeyim, direksiz mi diyeyim? Direksiz değil gerçi bu araba da. İşte cam çerçeveleri yok. O yüzden spor bir hava var mı? Var arabada. Zaten DSG 1.8. Yakıtı 1.8'lerin şöyledir böyledir diyenler. Vallahi yakıtı bana göre şu işte 1.6 dizeli göstereyim. Şu arabayı da kullandık. Bununla bana göre aynı geliyor. O yüzden benzini kullanmakta sıkıntı yok. Ben binecek olsam, şimdi bu arada bu arabanın rakamını da söyleyeyim. Rakamları söylemeyi unutuyoruz. Bu arabaya işte 152 falan yazarız. 150'ye veririz muhtemelen. 149'a da hayır demeyiz, örnek veriyorum. Gelen takası değerlendiririz. Ben bunu buradan satmak amaçlı söylemiyorum. Ben zaten arabayı her şekilde satıyorum. Yani YouTube aracılığıyla değil de zaten bulunduğumuz dükkanın daha önce de bahsetmiştim. Hani müşteri memnuniyeti olduğu için araba çevresinde araba alacak bir kişi, örnek veriyorum, bizim ilanlarımızı takip ediyor. Alacak kişi, örnek veriyorum, dediğim gibi çevresinde bir kişi araba alacak. Ya bak ben buradan araba aldım. Bunlar eksperle araba satıyor veya hani ben memnun kaldım, iyi insanlar, güvenilir insanlar. Buradan bir bak, varsa kafana yatan bir araba size yardımcı olurlar. Alan bir kişi o şekilde davranıyor. Diğer araba, hani burada farklılık, farklı bir arabamız ne var? Arabaları daha doğrusu bitirdik. Yine dükkana geçenlerde 4-5 araba almıştık, doldurmuştuk az bir şey. Şu Megane'ın şu anda aşağıda satışı yapılıyor. Bugün mesai saatinde çekiyoruz bu videoyu. Şunun satışını verdik arkadaşlar, gidecek. İşte ne vardı? Astra verdik bu hafta 3 tane. Bir tanesini sabah gönderdik. 3 tane dizel otomatik. Biri 2016, iki tanesi 2017. Üçünü de verdik abi. Şimdi abi nasıl bu kadar hızlı veriyorsun? Şimdi adam geçen anlattığım videoda Astra H'e 120 lira istiyor, biz veremiyoruz. Abi 120 lira ben Astra H'e vermem ki, biniciyim. Ya adam geldi 2016 model 30 lira tramer ver ama araba boncuk gibi. Aldı gitti, hiçbir şeyine bakmadı bile. Bu arada şu BMW'yi hatırlarsınız önceki videodan. Bu BMW plakadan hatırlarsınız. Araba gri renkti. Bu arabayı sattık. Alan arkadaş kaplama yapmıştı. F30 jantı takmış falan filan. Bu araba geri geldi. Bunu tekrar satacağız. Güzel bir kaplama yapılmış. Eray kardeşim buraya ehliyet sınavına gelmiş. Beni de ziyaret etmiş. Gün içinde böyle gelen arkadaşlarım oluyor. Gelmek isteyeni de beklerim. Kimse çekinmesin. Hoş geldin Eray.
Hoş bulduk Gökay.
Ehliyet sınavına gireceksin.
Evet, burada ehliyet sınavına geldim.
Ondan sonra Eray'a bir tane de araba satacağız ehliyeti aldıktan sonra, doğru mu?
Aynen inşallah işte. Ben de pert araba alacağım.
<laughs>
<laughs> Gökay abi sayesinde pert arabayı ısındık.
Ya orijinal araba istemiyorum diyorsun.
Aynen pert olacak. Komple boyalı, tavan eklemeli.
Pert olsun. Ya şimdi orijinal araba alıyorsun, ışıklardan falan vuruyorlar, yok başka yerde bir çöp kamyonu takıyor, birisine emanet veremiyorsun.
Yani. Ya araba araçtır.
He, kullan gitsin yani.
Kullanacaksın.
Şu an Clio'nun tamponu şimdi gitmiş, bu arabaya şey mi yapalım?
Aynen. Ya çöpe atacak halimiz yok ya.
Kaldırıp çöpe mi atalım yani? Heh, aynen öyle.
Meşhur lafımız.
Çöpe mi atalım bu araba, boncuk gibi araba.
Yani.
Beyler bu arada bir durum atmıştım Doblo aldım diye. O da bunun tamponunu falan boyatacağız. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim mutlaka. Doblo eksik olmasın yani, buna böyle herhangi bir geçiş videosu olmasın. Buna özel bir video gelecek. Muhtemelen hafta sonu öyle bir güzel bir video ayarlarız bu araba için. Ön tamponunu falan filan boyatacağız. Araba premium arkadaşlar.
Full'ün, Doblo'nun da full'ü babası yani. İşte bir Egea'mız var 2018. Bu arabayı da daha ilan yapmadık. Tamponunu falan filan boyatmıştık. Buna da pastacıyla alacak. Bir tane durumda belirtmiştim. 2012 Fiesta. Bu araba şu an pasta yapılıyor. Satışa atacağız. Tamponlarını boyatmıştım. Bu araba da ağır hasarlı bu arada. Severek aldığım ve severek bindiğim araba yani ağır hasarlı araba. Şimdi baba bu araba tavan dahil boyalı. Ne olmuş sanki, çöpe mi atalım? Ya şimdi kendime ait 3 tane arabam var. Doblo, Fiesta, Astra. Ve üçü de ağır hasarlı. Severek aldım, severek biniyorum. Hiç korkmadan da satıyorum yani. Şu Astra'nın bugün 1000 lira yüzünden pazarlığı döndü. Yok o paralara satarsın satamazsın diyen arkadaşlara 78 liraya vermedim bu arabayı bugün. Dedik abi hani 80 liradan aşağı veririz vermeyiz, 79.500 olsun. Vermedik yani o paraya. Yok satamazsın elinde kalır falan, öyle de değil yani. Adam gerçekten içine sinerek baktı, beğendi. Ben de paramı denkleştirsem almaya geleceğim. Bir tane daha sembolümüz var içeride, 2016 komple boyalı. Bu araba neden boyanmış? 3 lira mı trameri vardı abi bu arabanın?
Aynen. 9 lira.
3, 4, 9 lira trameri var pardon. 9000 lira trameri var ama araba komple boyalı. Bu araba takla atmamış. Direğinde işlem yok, kaynak yok. Arabada bir parça değişen var sadece. Araba doludan dolayı boyanmış. Kötü mü olmuş? Arabanın içi dışı da boncuk yani. Şimdi ben bu arabayı yok alırken şöyle derler, böyle derler, satarsın satamazsın. Tamamına yakın kredili abi bu araba. Nasıl satamam? Keşke şu arabadan 50 tane 100 tane olsa da alsam. Yani böyle bundan korkmayın. Bu arabada bir de garip bir şey var. Sadece şurası hariç, şu yazılar hariç komplesi boyalı. O yüzden korkmaya gerek yok yani bu arabaları. Öyle ben korkmam daha doğrusu. O tür arabalarınız varsa atın abi, alırım. Ama ağır hasarlı araba ağır hasarlı parasını alırız. Ağır hasarlı parasını satarız. Fiesta'nın da rakamını vereyim, örnek vereyim. Fiesta'lar şu an zaten 70-72 liralardan başlıyor. Araba 75 yazacağız. 73'e kadar vereceğiz Fiesta. 2012 190 bin dizel. Yok yani o paraya abi, o paralara dizel 2012 araba. Yok vardır, ben orijinali 10 lira fazla veririm, 20 lira fazla veririm, 3-5 parça boyasına binerim, 30 lira fazla veririm, hatasına binerim. Tercih meselesi, saygı duyuyorum. Ben alabileceğim bir arabanın örnek veriyorum şimdi bu yorumlarda birkaç arkadaş var. İşte taklalı Ferrari aldık, pert Ferrari aldık, pert Mercedes aldık, pert BMW aldık. Ya yemin ediyorum bakın yani para tabii farklı bir şey ama yani o kadar param olsun Ferrari alacak para. İnanın ağır hasarlısını alırım, yarı parasına binerim arabaya. Niye bir dünya para vereyim? Kalan parayı da farklı yerlerde değerlendiririz. İki rengini alırım, iki rengine binerim bir Ferrari parasına veya farklı bir araba için konuşayım. Alırım abi, ne olmuş sanki, ben arabanın içindeyim. Ben geçen de bahsettim, bu arabayı satıyoruz ablama yine taklalı bir gittim Toyota Auris aldım. Çiçek gibi de biniyor yani, bu arabaya da bindi. Bak bu kadar düşünecek bir şey yok. Yani arabadır bakarsın. Bu hatasız arabacılar şimdi geliyor burada adam ya bu arabanın kaputunda buya var mı diyor. Yok abi diyorum.
Bu ama diyor boyanması lazım bunu diyor. Şimdi bak burada taş sekmeleri var. Belli oluyor mu bilmiyorum kameradan. E abi boyatayım vereyim o zaman da satamam diyor. E abi sıfır alacaksın o zaman şimdi. Birazdan muhabbet ediyoruz. Ben diyor işte 3 aydır araba arıyorum. E abi bu mantıkla ararsın. Beyler şimdi videoyu çok da uzatmayalım. Böyle anlık bir şey oluyor. Anlık çekiyoruz. Hani dedik ki bu arabanın fotoğrafını çekiyorduk ilan atmak için. Hazır arabayı ortaya almışız. Ortam müsait. Sessizlik var. Dedik çekelim videosunu, ne olmuş sanki. Sonradan hafta sonu videosuz kalıyoruz. Yetiştiremiyoruz. Şimdi beyler bu hafta içi gerçekten yoğun bir gündü. Mesajlara cevap veremedim. Neden? Abi sırf bugün 3 tane satışımız oldu. Önceki gün 4 tane oldu. İşte geçen hafta yine bir 10-12 tane araba verdik. Yani ben bunları övünmek için söylemiyorum. Abi çok şükür işimiz dönüyor. Herkes kalbinde ekmeğini yer diyoruz. Kalbimizi ferah tutuyoruz, güzel tutuyoruz. Karşımızdaki insanlar da ona göre geliyor, ona göre ticaretimiz dönüyor. Şimdi bazı insanlar bir laf paylaşmıştım Instagram'da bir ara da. Yapmadıkları şeyler için övünüyorlar ama biz yaptıklarımızı hani böyle sermiyoruz ortaya. Her sefer her arabanın fotoğrafını atmıyoruz. İşte görüyorsunuz yani aldıklarımdan pay biçin yani dükkan yine boş yine boş. Bu arabalar dediğim gibi Megane'ı göndereceğim şimdi. Sembolün bir tanesine kredi kullandırmışız, belki vermişiz gidecek. İşte geçen hafta dediğim gibi 3 tane Astra vermişiz. Linea'ları 2 tane Linea almıştım, onlar ilansız gitti. Burada sağ olsun takipçi abilerim, kardeşlerim geldi. Dediler böyle bu tür araba lazım bize. Yani daha dediğim gibi övünmek için anlatmıyorum. Satılık araçlarınız için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yetiştiğim yere kadar cevap vermeye çalışıyorum. Biraz geç dönüyorum, kusura bakmayın. Çok yoğunluk var hakikaten bu kadar. Abi genelde şöyle oluyor. Abi biz ağır hasarlı arabamız var. Sen seversin. Bak bu para. Genelde o şekilde oluyor ama olsun, sıkıntı yok. Hani ticarettir, olur olmaz aramızda yazabilirsiniz veya alacağınız araba için de danışabilirsiniz. Benim ilanlarımı görmek için, sattığım araçların ilanlarını görmek için de Star Kafkas Oto Emlak sahibinden.com'a yazdığınızda bizim dükkanımız çıkacak. İlanları takip edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Kafanıza yatan bir araba olur, ararsanız görüşürüz. Yorum yapmadan geçmeyin. Yorumlarınız önemli. Hepsini okuyorum tek tek. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.